Efendim CGTN Türk dijital mecraları ve CGTN Türk Radyo frekansları için gerçekleştirdiğimiz özel röportajımıza hoş geldiniz. Konuğumuz Doçent Doktor Nuri Salık, ben Yakup Aslan. Hepiniz hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yakup Bey.
Hocam Suriye ve Türkiye arasında bir normalleşme süreci bir süredir var. En son Sayın Cumhurbaşkanımız İstanbul'da bir açıklama yaptı. Suriye'nin iç işlerine müdahale gibi bir durumumuz söz konusu değil. Sayın Esad'la yakın zamanda görüşme arzusuna yönelik bir açıklama yaptı. Yalnız son dönemde de Sayın Yaşar Güler birden fazla televizyon röportajında önce anayasa değiştirsinler, sonra seçimlerini yapsınlar, sonra sınır güvenliğimiz, ardından görüşebiliriz açıklaması yaptı.
Hı hı.
Taban tabana da kim bir bakış açısına göre zıt olarak değerlendirildi bu.
Hı hı.
Öncelikle Suriye ile diyalog sürecimizi, yeni sayfayı nasıl değerlendiriyorsunuz ve Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Bakanımızın açıklaması arasında bir tezat görüyor musunuz?
Hı hı. Hı hı. Şimdi açıkçası öncelikle şunu söylemek lazım Yakup Bey. Türkiye ve Suriye Orta Doğu'da istikrar sağlanması isteniyorsa vazgeçilmez iki aktör konumunda. Tarihsel süreç içerisinde de baktığımızda Türkiye'nin ve Suriye'nin birlikte hareket ettiği veya ilişkilerinin normalleştiği dönemlerde Orta Doğu istikrarına ciddi katkı sağlamış bir ilişki biçimi iki ülke arasındaki bu ilişkiler. Dolayısıyla her şeyden önce şunu ifade etmek lazım. Türkiye ile Suriye arasındaki normalleşme hem Türkiye'nin milli menfaatleri açısından hem Suriye'nin milli menfaatleri açısından hem de Orta Doğu'daki genel istikrar ve güncel kaosa baktığımız zaman çok önemli bir gelişme olarak ifade edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu güncel gelişmeler ekseninde bu normalleşme çabalarının desteklenmesi gerektiğini ben düşünüyorum öncelikle. Şimdi tabii normalleşme kelimesini kullandığımızda burada taraflar arasında normalleşmeden ne anlaşıldığına dair bir takım farklı yaklaşımlar var. Bunu zaten biz yaklaşık 2 yıldır bu normalleşme sürecini konuşuyoruz. Türkiye ile Suriye arasında bir takım görüşmeler de gerçekleştirildi. Gerek Milli Savunma Bakanları, gerek Dışişleri Bakanları, gerekse istihbari düzeyde burada iki tarafın bir takım farklılaşan ajandaları var. Bu farklılaşan ajandalar nedir diye sorduğumuzda ise Türkiye'nin öncelikli olarak Suriye ile normalleşmeden anladığı şey başta tabii Suriye'nin toprak bütünlüğünün muhafaza edilmesi. İkinci olarak Suriye'deki terör yapılanmalarının bertaraf edilmesi. Üçüncü olaraksa Türkiye'de şu anda halihazırda bulunan 4 milyon civarındaki geçici koruma statüsü altında bulunan Suriyelinin ülkelerine güvenli ve onurlu bir şekilde geri dönmesi. Öbür taraftan Suriye tarafına baktığımızda ise normalleşmeden anladıkları Suriye tarafının Türkiye'nin Suriye topraklarından tamamen çekilmesi, diğer taraftan da Türkiye'nin Suriye rejimi tarafından tırnak için terörist grup olarak adlandırdığı gruplarla ilişkilerini kesmesi. Dolayısıyla bu ilişkilerin dönem dönem tıkanması, dönem dönem ilerleme kaydedememesinin altında yatan temel neden normalleşme ifadesinden kastedilenin iki taraf tarafından farklı şekilde anlaşılması nedeniyle oluyor. Tabii diplomasi dediğimiz şey böyle bir şey. Mutlaka bir müzakere masası alt düzeylerde kuruldu, bakanlar düzeyinde kuruldu. Müzakere sürecinde taraflar birbirlerinin çıkarlarını koruyacak, gözetecek şekilde ben orta veya uzun vadede bir ilerleme kaydedeceğini düşünüyorum. Şimdi burada sizin az önce ifade ettiğiniz Sayın Cumhurbaşkanımızla Milli Savunma Bakanımız tarafından yapılan açıklamalarda bir tenakuz, bir zıt bir durum var mı diye sordunuz. Burada açıkçası bir zıt durum yok. Yani birbirini yalanlayan veya birbirinin etkisini azaltan ifadeler değil bunlar. Bunu şöyle ifade edebiliriz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan da defaatle Türkiye'nin Suriye'nin topraklarında gözü olmadığını, Türkiye'nin Suriye topraklarından çekilebileceğini dolaylı olarak ifade etti. Ama bunu bir takım şartlara bağladı. Özellikle Suriye'nin kuzeyindeki terör yapılarının bertaraf edilmesi, Suriye'de katılımcı bir siyasi sistemin kurulması ve bu iç savaşın ila nihayet çözülmesiyle Türkiye'nin orada kalıcı olmayacağını ifade etti. Aslında Milli Savunma Bakanımızın da yaptığı açıklamaya baktığımızda, satır aralarını okuduğumuzda o da Türkiye'nin Suriye'de ila nihaye kalıcı bir aktör olmayabileceğini ama bunun için öncelikle bir takım koşulların yerine getirilmesi gerektiğini söylüyor ki bunlar aslında baktığımızda oldukça makul çözümler. Çünkü bugün Suriye'nin özellikle kuzey bölgesinde Amerika Birleşik Devletleri tarafından desteklenen, açıkça desteklenen PKK-YPG terör yapılanması burada demografik anlamda bir takım oyunlar oynuyor. Oradaki insanların güvenliğini tehdit ediyor ve bir bölgede Kürt nüfusun da olmadığı yerlerde daha geçtiğimiz dönemlerde de biz buna şahit olmuştuk. Belirli köyleri, kasabaları, şehirleri boşaltma. Buradaki evet, demografi,
Demografi değişikliği yapıldı orada. Arap aşiretler ve Türkmenlerin olduğu bölgede şu an hiç yoklar.
evet kesinlikle. Şimdi dolayısıyla burada baktığımız zaman Suriye'deki yapı şu anda stabil olmadığı için Türkiye'nin erken bir zamanda Suriye'den çekilmesinin de bir takım komplikasyonlara neden olacağını biz rahatlıkla söyleyebiliriz bölgeye baktığımızda. Burada tabii Suriye tarafının yaptığı açıklamalarda da bir takım ton değişiklikleri olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Geçtiğimiz dönemlerde Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad yaptığı açıklamalarda şunu ifade etmişti. Türkiye Suriye topraklarından çekilmeden kesinlikle müzakereleri biz başlatmayız, müzakere masasına oturmayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da ben bir lider diplomasisi yürütmem demişti. Şimdi bu açıklama tonunda bir takım değişiklikler görüyoruz biz son dönemlerde. Burada da şunu diyorlar, bize çekilmenin garantisini eğer verirse Türk tarafı, biz Suriye'nin ulusal çıkarları için, milli menfaatleri için gerekli her türlü görüşmeye açığız diyor.
Çok özür dilerim. Bu ton değişikliği bizde de var mı?
Şimdi şöyle, Türkiye
Yani 2011'deki durduğumuz yerde durmuyoruz sanırım.
tabii ki burada aslında biz kabaca Türkiye'nin Suriye iç savaşına yönelik politikasını iki dönem altında ele alabiliriz. Birincisi 2011'den 2016 Şubat'ına kadar geçen süreç. Diğeri de 2016 Şubat'tan bugüne kadar geçen süreç. Burada da asıl kırılma noktasını ben açıkçası eski Dışişleri Bakanı ve Başbakan Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun başbakanlık görevinden uzaklaştırılması olarak okuyorum. Çünkü hatırlarsınız siz de gazeteci olarak Sayın Binali Yıldırım Başbakan olarak göreve başladığında ilk yaptığı grup toplantılarından birinde ilk ifadeleri şu olmuştu: Biz Türkiye'nin dostlarını azaltacağız ve dostlarını artıracağız, özür diliyorum, düşmanlarını azaltacağız. Yani Türkiye'de bir dönem, hayır, bu Binali Bey'in ifadesiydi.
Sayın Davutoğlu'nun ifadesi. Sayın Yıldırım'ın. Evet. Evet.
Dostlarımızı artırıp düşmanlarımızı azaltacağız dedi ki zaten Türkiye'nin Orta Doğu bölgesinde farklı ülkelerle normalleşme süreçleri bu ifadelerden sonra başladı. İşte Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan gibi ülkelerle Türkiye'nin bir takım sıkıntıları vardı, problemleri vardı. Ve bu rol değişiminden, görev değişiminden sonra Türkiye'nin ideal politikten aslında reel politiğe doğru değişen bir politika izlediğini biz gözlemledik. Dolayısıyla Suriye'ye yönelik politikamızda da bizim aslında 2016 yılına kadar uzanan böyle bir arka plan olduğunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Tabii Suriye ile yaşanan normalleşme süreci ya da çabaları diyelim diğer ülkelere nazaran biraz daha geç başladı. Bunun da temel sebebi şuydu: Türkiye'nin Mısır veya işte Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerle yaşadığı problemler Suriye ile yaşadığı problemler kadar ağır ve komplike sorunlar değildi. Dolayısıyla Suriye dosyası biraz daha geç bir dönemde ele alındı ama makro düzeyde baktığımızda bu 2016'dan sonra Türkiye'nin girdiği dış politikadaki realist patikanın artık en üst düzeyi Suriye ile normalleşmedir diyebiliriz rahatlıkla.
Hocam realist politikaya vurgu yaptık. 2011'deki gibi değil dedik ama Sayın Savunma Bakanı'nın ifadeleri 2011'de Davutoğlu'nun götürdüğü mesajdakiyle neredeyse aynı. Anayasa değişikliği yap, seçimler yap, katılımcı bir seçim yap, anayasa değişikliği yap, iç savaş çıkmasın diye gitmişti Sayın Davutoğlu.
Hı hı. Hı hı.
Ben öyle hatırlıyorum.
Hı hı.
Şimdi Sayın Savunma Bakanımız da aynı şeyleri söylüyor. Anayasa değişikliği yap, seçimleri yap.
Evet.
Aynı değil mi ya da bir farklılık nerede burada?
Hı hı. Hayır, kesinlikle aynı değil. Onu net bir şekilde ifade edebiliriz. Çünkü bu savaşın ilk başlangıcında 2011 yılının Ağustos ayında Sayın Ahmet Davutoğlu Suriye'ye gidip Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad'la 6 saatlik bir görüşme yapmıştı ve o görüşme tabii daha sonra basına sızdığı şekle çok fazla buyurgan ifadelerin olduğu, Suriye'de bir takım işte anayasal değişikliklerin zorlandığı veya işte Suriye'nin içerisindeki bir takım iç meselelere yönelik mesajlar verildiği daha sonradan basına yansıdı. Fakat Sayın Milli Savunma Bakanımız Yaşar Güler'in yaptığı açıklamalara baktığımızda bunun uluslararası toplumun şu anda Birleşmiş Milletler'in gözetimi altında Cenevre'de yürütülen bir barış süreci var. Suriye iç savaşı, Suriye krizi ekseninde. Hatta Türkiye ile Rusya ve İran'ın ortaklaşa Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki istikrarsızlığı artıran, kaosu artıran politikalarına karşı kurdukları bir ortak mekanizma var biliyorsunuz. Astana-Soçi süreçleri uzun süredir bu süreç sayesinde Türkiye, Rusya ve İran'ın ortak kurucu iradeleri sayesinde Suriye'de belirli bir istikrar yakalandı. Hatta Türkiye-Suriye normalleşmesi dediğimiz süreç de aslında bu mekanizmaya Suriye'nin de dahil edilmesiyle ortaya çıktı. Ve baktığımız zaman bu görüşmelerin niteliğine hem Rusya hem İran hem Türkiye Astana ve Soçi'de yapılan görüşmelerin Birleşmiş Milletler'in Cenevre'de Suriye krizine yönelik yürütülen bu diplomatik sürecin alternatifi olmadığını, bizatihi bu Cenevre sürecini tamamlayıcı bir nitelikte olduklarını ifade ettiklerini görürüz. Şimdi Cenevre sürecine baktığımızda ise Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarafından alınan kararlarda da Suriye'de bir ateşkes sağlanması, yeni bir anayasa yazılması ve politik sürecin, yani barış sürecinin farklı aktörlerin katılımıyla gerçekleştirilmesine yönelik bir takım kararlar alındı ve bu kararlar uluslararası aktörler tarafından da kabul edildi. Dolayısıyla Yaşar Güler'in söylediği, Milli Savunma Bakanımızın kullandığı bu ifadeler Ahmet Davutoğlu döneminde kullanılan ifadeler ya da uygulanan politikalarla bu noktada bariz bir farklılık gösteriyor. Çünkü burada yapılan atıf doğrudan uluslararası mekanizmalara, uluslararası hukuka yapılan atıflar. Burada şunu da altını çizmek lazım. Tabii burada hangi aktörler bu sürece katılacak, anayasa yazım sürecine? Yani ne kadar bu komisyondan, anayasa yazım komisyonundan net bir sonuç alınamamış olsa da uzun süredir böyle bir mekanizma tesis edildi. Burada muhalifler arasında da bütün aktörler terörist olarak kabul edilmiyor. Daha ılımlı dediğimiz muhalifler bu anayasa yazım sürecinin hem de Cenevre sürecinin doğrudan bir parçası. Hatta hatırlarsanız Rusya ile Türkiye arasında da çok uzun süre yürütülen görüşmelere kimlerin davet edileceği ya da Bu Cenevre sürecinin parçası olması gerektiği konusunda bir takım tartışmalar olmuştu. Mesela Türkiye'nin burada ısrarlı tutumu neticesinde PKK-YPG yapılanması Suriye'de meşru bir muhalif aktör olarak tanımlanmadı. Keza aynı şekilde IŞİD, El-Kaide gibi radikal terör örgütlerinin olarak adlandırdığımız bu yapılanmalar da bu mekanizmalara dahil edilmedi. Dolayısıyla baktığımız zaman buradaki ifadeler, Milli Savunma Bakanımız tarafından kullanılan bu ifadeler uluslararası toplumun Birleşmiş Milletler'in gözetimi altında yürütülen siyasi çözüm sürecine yapılan bir atıf olarak değerlendirilmesi gerekiyor.
Hocam, akademik hayatınızın neredeyse tamamını Suriye konusunu çalıştınız. Türkiye ile birlikte uluslararası dinamikler de orada. Suriye hükümetinin istediği ya da istemediği ama hem sahada hem de masada olan dinamikler var. Ankara-Şam yakınlaşmasını kimler ister, kimler istemez ya da kimler istiyor, kimler engel oluyor ve engel sayabileceğimiz durumları nasıl tanımlayabiliriz?
Evet, tabii Suriye meselesi çok aktörlü, çok faktörlü, çok dinamikli bir sürece evrildi. Yani iç savaşın başlamasının ardından pek çok bölgesel ve uluslararası aktörün Suriye sahasına müdahil olmasıyla birlikte kriz neredeyse adeta içinden çıkılmaz bir hal aldı. Tabii Suriye'nin tarihine biraz bakmak lazım. Suriye aslında Orta Doğu'da her zaman önemli bir aktör olmuştur. Özellikle İsrail-Filistin çatışması bağlamında Filistin'deki direniş gruplarının desteklenmesi noktasında da bir takım tarihi roller oynadığını görüyoruz. Dolayısıyla öncelikle şunu ifade etmek lazım. Bugün Suriye'nin içinde bulunduğu bu bölünmüşlük ve parçalanmışlık sadece Suriye değil, bütün Orta Doğu bölgesel güvenlik mimarisini de alt üst eden bir niteliği haiz. Bunun altını özellikle çizmek gerekiyor. Çünkü Suriye'nin zayıf olmasından, Suriye'deki merkezi yönetimin bir şekilde zayıflamasından veya Suriye'nin farklı bölgelerine, farklı grupların, terör gruplarının buralarda güçlenmesinden istifade eden bir takım aktörler var. Bunları net bir şekilde söyleyebiliriz. Şimdi burada baktığımız zaman bizim karşımıza öncelikle Amerika Birleşik Devletleri çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye iç savaşı patlak verdiği andan itibaren izlediği politikalara baktığımızda Suriye'de istikrarın sağlanmasından ziyade Suriye'nin daha çok kaotik bir yapıda kalması noktasında bir politika izlediğini görüyoruz. Tabii bunun en fazla kime faydası var diye sorduğumuzda tabii ki karşımıza İsrail çıkıyor. Yani güçsüz bir Suriye, İsrail'in her zaman istediği bir şey.
Şimdi bu farklı aktörlerin Suriye sahasına müdahil olmasıyla birlikte bu kriz dediğim gibi içinden çıkılamaz bir hal aldı ve pek çok aktör buraya müdahil oldu.
Çok özür dilerim. Burada şunu söyleyebilir miyiz? İstikrarsız Suriye İsrail'e yarar dediniz. Bu durumda Suriye ile normalleşme bir anlamda Filistin direnişine verilecek en büyük destek olabilir mi?
Tabii şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bugün İsrail'in Orta Doğu'da çok ciddi bir yayılmacı politika izlediğini biliyoruz. Gazze'de süregiden soykırım, Lübnan'la yaşanan gerilim, İran'la neredeyse sıcak çatışmaya varan, işte geçtiğimiz günlerde Hamas lideri İsmail Heniye'nin Tahran'da şehit edilmesi gibi gelişmelere baktığımızda İsrail'in bölgedeki savaşı bölgeye yaymak istediğini, bölgesel bir savaş istediğini ve bu savaş neticesinde topraklarını genişletme arzusu içinde olduğunu görüyoruz. Bunu Türkiye'de çok net bir biçimde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da bunu birçok defa açıkça ifade etti. Burada aslında Türkiye-Suriye normalleşmesi aslında İsrail'in bu yayılmacı politikalarının önüne geçebilecek bir bariyer gibi de değerlendirilebilir. Burada aslında Türkiye'den ziyade Suriye rejiminin Türkiye ile normalleşmeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü Suriye sahasında bugün baktığımızda topraklarının sadece 1/3'ünü kontrol eden bir Suriye rejimiyle biz karşı karşıyayız. Dolayısıyla Suriye'nin toprak bütünlüğü sağlanamazsa ve Suriye'deki bu parçalanmış yapı bu şekilde devam ederse Orta Doğu bölgesel sisteminde savaşın bir anda bölgeselleşmesiyle Suriye burada açık hedef haline gelecektir. Dolayısıyla açıkçası Türkiye tabii ki burada bir hedeftir. Bunu zaten yetkili makamlar da defaatle söylediler, ifade ettiler üst perdeden. Fakat tabii Türkiye ile Suriye'nin güç kapasitesi karşılaştırıldığında Türkiye Orta Doğu'da kolay yem olacak bir ülke değil. Ama Suriye bugün baktığımızda parçalanmış bir Suriye diyelim daha doğrusu. İsrail'in yayılmacı hedefleri önündeki en büyük açık alan gibi görünüyor. Dolayısıyla Suriye'nin toprak bütünlüğünün muhafaza edilmesi, buradaki terör yapılanmalarının bertaraf edilmesi ve bir siyasi diyalog süreciyle radikal olmayan muhalif gruplarla rejim arasında bir uzlaşı sağlanıp yeni bir anayasayla katılımcı bir sistemin inşa edilmesi günün sonunda Suriye'nin milli menfaatlerine açıkçası en fazla hizmet edecek senaryo gibi görünüyor. Şimdi bölgesel konjonktüre baktığımızda evet bugün Suriye'nin önemli müttefikleri var Suriye rejiminin. İşte Rusya rejimin arkasında 2015'ten beri sahada aktif bir şekilde yer alıyor. İran keza Suriye'nin yanında uzun süre bulunuyor. Fakat bugün baktığımızda Rusya Ukrayna'da ciddi bir krizle uğraşıyor. İran'ın yine bir takım sıkıntıları var. Ekonomik bir darboğazı var. Eğer Suriye rejimi kendisine destek olan bu iki ülkenin kendi bölgesel sistemlerine ve uluslararası sistemde zayıflamaları gibi bir pozisyonla karşı karşıya kalırsa açıkçası işte o zaman İsrail'e çok kolay bir şekilde yem olacaktır. Dolayısıyla bugün Suriye'nin toprak bütünlüğünün sağlanması, katılımcı bir siyasi sistemin inşa edilmesi, mültecilerin ve sığınmacıların güvenli bir şekilde ülkelerine dönmeleri ve tabii bunları sağlayacak olan anahtar da Türkiye-Suriye normalleşmesi. Eğer bu normalleşme gerçekleşirse Orta Doğu istikrarına ciddi anlamda hizmet edecektir diye düşünüyorum. Çünkü Türkiye Orta Doğu'da bölgesel istikrarı ve güvenliği sağlama noktasında irade ortaya koyan bir ülke pozisyonunda. İşte baktığımızda Gazze'deki soykırımın sona erdirilmesi noktasında yapılan girişimler, Irak'la Kalkınma Yolu projesi, Suriye ile normalleşme çabaları, öbür taraftan Mısır'la artık hızlanan diyalog, Körfez bölgesiyle normalleşme. Türkiye aslında burada bölgede, Orta Doğu bölgesinde bir normalleşme ve istikrarın başını çeken bir aktör olarak karşımıza çıkıyor. Bunun karşısında yer alanlara baktığımızda ise işte burada Amerika ve İsrail bloğunu görüyoruz. Amerika ve İsrail bloğu ise Orta Doğu'da kaostan, çatışmadan ve iç mücadelelerden beslenen aktörler konumunda diyebiliriz.
Hocam çok teşekkürler. Bu özel röportajımızda konuğumuz Doçent Doktor Sayın Nuri Salık'tı. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim görevlisi. Hocam tekrar teşekkür ediyorum. CGTN Türk frekansında kalın, esen kalın.
Ben teşekkür ederim.